Bizi niye geri getirdin?
Ne yaptığının farkında mısın sen?
Vatanımı koruyordum.
Arkadaşlarını bile koruyamıyorsun daha. Sen kim, krallığı korumak kim? Şifa odasına götürün hemen.
Harekete geçmeye korkarsan koruyacak krallık kalmayacak. Yotunlular benden korkmayı öğrenmeli, senden korktuğu gibi.
Bu konuşan gurur ve kibirlik. Liderlik değil. Her şeyi unutmuşsun. Sabretmeyi unutmuşsun.
Evet ama sen bekleyip sabrederken dokuz diyar bize gülüyor. Eski yöntemler tarih oldu. Asgard yok olurken sen nutuk çekiyorsun.
Sen gereksiz, açgözlü, zalim bir çocuksun.
Sen de yaşlı ve aptal bir adamsın.
Evet. Aptallık ettim. Hazır olduğunu sandım.
Baba.
Hey! Thor, Odin oğlu. Kralının verdiği kesin emre ihanet ettin. Kendini beğenmişliğin ve akılsızlığın yüzünden bu huzurlu krallıklara ve masum hayatlara korku ve ıssızlığını getirdin. Savaşın! Sen bu krallığa layık değilsin. Unvanına layık değilsin. Layık değilsin. İhanet ettin bütün sevdiklerine. Artık gücünü senden geri alıyorum. Babam adına ve onun babası adına. Ben kudretli babanız Odin, seni sürüyorum. Bu çekici tutan kim olursa olsun, eğer layıksa Thor'un gücüne sahip olacak.